Selamlar dostlar, ben Raşit. Bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bir öncekinde kafasız kafasız Nick miydi? Öyle bir şeydi. Ee, onun videosunu çekmiştik. Şimdi onu ormana kadar takip etmem için yavaş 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 çocuğum. Aa, dondu. Oyunum dondu.
Revelio.
Oyun niye çok fena kasıyor? Bir dakika, oyun neden kastı? Anlamadım. Anlık bir kasma oldu da geçti şimdi. Şurada bir şey var. Ha, burada. Yolda da gezerken şeyleri topluyoruz işte. Hogs ha, Hogsmeade'de miyiz biz? Ha, şey gidiyoruz, tamam. Hogsmeade'den yavaş yavaş.
Revelio.
Şu arkadan ses geldi ama bunlar da kilitli ya. Daha sonra. Ee, Hogsmeade'de yavaş yavaş Hogwarts'a doğru yola çıkacağız. Evet, Merlin'in büyüsünü bulduk yolda. Ee, onu nasıl yapacağız?
Incendio.
Araştırıyoruz.
Revelio.
Yani bunu nasıl yapacağız? Şey, Reparo'yu kullanacağız bence ya. Reparo var mı? Yok. Şimdi Reparo'yu şimdilik üçe alalım.
Reparo.
Yok. İnsan diyor şimdi ekleyin diyor. İnsan diyor mu? Hayır, bu değil ya.
Revelio.
İnsan diyor. Tamam.
Incendio. Revelio.
Anlamadım hocam. Ha. Önce ebe gümecini kullanacağız. Langıdı lang lang lang. Tamam. Ee.
Incendio. Revelio.
Ee. Ne yapacağız bunlar peki?
Accio.
Yo, o da değil. Nasıl yapacağız?
Revelio.
Bir dakika, anladım gibi sanki. Şu ay ışığı taşlarını toplayalım.
Accio. Levioso. Incendio.
İnsan diyor ya. Tamam, sürükledim işte. Niye kapanmadı bu?
Anlamadım hocam. Bir, iki, üç tane bir şey var mı? Bunlara ne yapacağız? Hiç fikrim yok.
Accio. Incendio. Levioso. Lumos.
Aa, tamam. Lumos'la getiriyormuşuz. Tamam hocam, tamam. Tamam, Lumos'la getiriyormuşuz. Şimdi şunları toplayalım. Benim çocuklar. Oraya tamam. Neredeydi diğeri? Diğeri? Ha, şurada. Tamam. Biraz zor oldu ama şunu kapatalım ya. Şunu da hallettik. Lumos'u topladık.
That's that. Settled.
Gel, gel. Bu da tamam reis. Yolumuza devam. Yolumuzun üstünde ya muhtemelen ilerleyen bölümlerde uçan bir binek ya da şey geliyor ama ee, siz söyleyin diyemedim adını.
Revelio.
Hmm, siz Türkler ne diyor? Sopa. İşte
There's no telling what lies in wait for me in there.
bence de reis girmesek daha iyi. Girmeyelim değil mi? Tamam. Orada dursun öyle. Buraya daha sonra gideceğiz. Şuradan aşağıdan dağdan bayırdan yine ne gideceğiz? Hogwarts burası. Allah canım gitmedi iyi.
Revelio.
Value. Ama buradan inersem canım gider mi? Denemek lazım. Şu anda gitmedi. Yine gitmedi. Kaya kaya. Azıcık gitti. Çok önemli değil. Tamam. Şurada bir şeyler var. Tamam. Burada öcüler var. Kurt mu?
Revelio. Accio. Incendio.
Come on. Melez Kürt ne oldu?
Revelio.
Tamam. Allahu Ekber. Neyse su yüzmeyi biliyor. Zaten yüzecek kadar da derin değilmiş. Şurada bir şeyler var. Bunları bir dızlayalım. Şunu bir dızlayalım.
Evet. Boşuna geldik. Silahsızlandırma büyüsünü öğrenmem gerekiyor.
Revelio.
Ben geldim. Ben gidiyorum. Nasıl öğreneceğiz? Jump görevlere bakalım. Şunu mu yapacağız? Dönerek kaçarak. Şu. Tamam. Düşman bulup onu deneyeceğiz mecbur. Nerede düşman? Hayır, şey yapmayacağım. Tamam. on defa bunu deneyeceğim. Yani normal nişanda öldürürüm ama. beş. Tamam. altı. yedi. Yanımızı taşıyalım. Vurdu mu lan? Vurmadı. dokuz.
Yes.
On. Selamun aleyküm. At. Du, dup kokları yan. Hah, karanlık sanatlara karşı savunma dersi açıldı. Evet. Şu. Harita. Haritaya gidelim. Oradan Hogwarts'a gideceğiz mecbur. Nerede Hogwarts? Burası. Değil mi? Değil. Hogwarts burası. Bu ne? Hogwarts haritası. Astronomi kanadı. Kütüphane ek binası. Burada bir yerde ya. Buraya bir gidelim. Evet. Haritaya erişerek ve F tuşuna basarak zamanı ilerleyebilirsiniz. Haritaya eriştim. F tuşuna bastım. E. Zamanı gündüzden gece... Tamam. Bas. Ders başladı. Hadi bakalım. EXPELLIARMUS öğreneceğiz. İşte çocuklar. Evet. Aynen. Ne oldu, öğrendik mi?
Anlamadım. Ben anlamıyorum. Hecat.
I hope you were able to take care of everything I had asked you to do.
Aynen hallettim hocam.
Professor, I completed all of your most recent assignments.
Well done. Then you're ready to learn EXPELLIARMUS.
Yeah. Expelliarmus.
Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter.
Silahsızlandırma büyüsü karşılaşabileceğiniz en güçlü karanlık cadıları ve büyücüleri yenmek için ihtiyacı. Aynen.
Spellcasting requires a focused mind and a steady wand.
Tamam. Expelliarmus.
Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice.
Tamam. Şimdi gene niye konuşayım?
Professor, do you have a moment?
I do. What is it?
Hmm, boş ver.
Actually, perhaps...
Hmm.
Tamam. Şimdi görevimiz açıldı. Görevimiz açıldı. Yeni büyüleri ata. Şimdi Expelliarmus hangisi Expelliarmus la? Şu. Accio bu. Ha. Expelliarmus'u bire atadık. Şunları bir öğreneceğim var ya. Müthiş büyüler var. Müthiş müthiş. Şu ikinci satır niye açılmıyor? Açılacak mı bilmiyorum. Aa, Expelliarmus Accio tamam ya. Bence tamam.